Hazır mısınız? Geliriz.
E kızım gelin haydi görelim ne du yani?
Asiye abla ben sana demiştim beğenmeyecekler diye.
Ya yenge sen ne diyorsun ya?
Yenge, çok güzel olmuşsun.
Maşallah. Maşallah bacım.
Anne çok güzel olmuşsun. Ben seni hiç böyle görmedim.
Tahir, sen bir şey söylemeyecek misin?
Efendim?
Ee, bundan daha güzel cevap olamaz. Tanıştırayım yengem. Bu karın. Ha bu da kocan. E bu da uşağınız.
Tahir. Tahir. Efendim? Oğlum haydi gidin haydi. Allah Allah. Acıktım ben. Ne yiyeceğiz abi akşam?
Yengem tadını çıkarın. Seneler sonra böyle oluyor. Ayıcık.
Ne? Buyur. Haydi paşam. Haydi bakalım.
Oy yengesinin paşası. Haydi bakalım. Afiyet olsun.